Selam şekerim, kanalıma hoş geldin. Aralık ayına girmiş bulunuyoruz. Artık Aralık ayı boyunca her gün video atmaya çalışacağım. Her gün açılım yapacağız. Şimdi bugünün konusu ise bu hafta Aralık ayı içerisinde bu hafta sizi neler bekliyor olacak? Aklındaki kişiyle alakalı bu hafta neler yaşanabilir, neler yaşayabilirsiniz diye bir bakmak istiyorum. Bakalım bu bir hafta içerisinde aklındaki kişiyle neler yaşayabilirsin? Karşı taraf ne yapmak ister? Ne yapmak istiyormuş? Şimdi ilk önce e, aklındaki kişiyle bu aralar, yani bu bir hafta içerisinde tartışmalar yaşanabilir. Eğer tartışma yaşadıysanız da önceden e, şu an kendini savunmaya geçmek isteyebilir. İşte sen o zaman bana böyle böyle davranmıştın, işte kavga etmiştik, tartışmıştık. İşte sen neden böyle böyle yapıyorsun, işte aslında bu bu şekildeydi, işte sen beni dinlemedin tarzında karşı taraf kendisini ifade etmeye çalışabilir. Kendine hemen bir savunmaya geçebilir. Bu hafta kavga ederseniz, tartışma e, çıkarsa eğer karşı taraf hemen kendini savunmaya geçebilir. O yüzden e, dikkatli hareket etmekte fayda var. Ama bu tartışma aslında sizi e, birbirinize kenetleyebilir bu hafta içerisinde. Yani şu şekilde E, tartışma sonrasında örnek veriyorum işte bir gün konuşmamak ya da işte birkaç saat konuşmamak vesaire hani yaşayabilirsiniz. Yani konuşmazsanız karşı taraf kendi hatasını anlar ve sizden özür dileyebilir, haberiniz olsun. Karşı taraf sizi beğeniyor, size karşı hala zaafları var, haberiniz olsun. Ama bu zaafları tabii ki kötü amaçlı kullanmamakta fayda var. Yani kötü amaç dediğimde şu şekilde, hani sürekli tartışırsınız. Ama nasılsa o beni kabul ediyor, aman işte ben onun zaafıyım, işte o beni seviyor, işte beni terk etmez, beni e, hayatından çıkartmaz vesaire vesaire diye düşünebilirsiniz. Ama dikkatli olmakta fayda var diyorum. Yani her an her şey maalesef olabilir. O zaafı çok fazla kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Yani aslında tartışmalar vesaire çıkabilir dediğim gibi e, ama bu tartışmaları çok uzatmamakta fayda var. Eğer tartışmalar uzarsa bunun dönüşü olmayabilir, haberiniz olsun. Yani birbirinizi kırarsınız, üzersiniz, e, söylenmemesi gereken sözleri söyleyebilirsiniz. Yani bir tık böyle bir sıkıntı vesaire yaşanabilir, haberiniz olsun. Onun haricinde eğer karşı taraf e, hayatınızdaki kişi e, ya da işte flört ettiğiniz kişi vesaire arkadaşlarıyla dışarı çıkmak isteyebilir, arkadaşlarıyla zaman geçirmek isteyebilir, biraz eğlenmek, e, gezmek, tozmak vesaire isteyebilir, haberiniz olsun. Yani ona ayak uydurursanız o çok mutlu olur. Yani sizin ilişkiniz de güzel bir şekilde devam edebilir. Yani birlikte bir e, evet işte biz anlaşıyoruz, evet biz birlikte yol e, kat ediyoruz, işte ne bileyim sevdiğimiz şeyler aynı, şöyle böyle diyerek yani ortak zevklerimiz var, ortak noktada buluşuyoruz diyebilir, haberiniz olsun. Yani gezmek isteyebilir, onu kabul et.
Seninle gezmek istemezse de arkadaşlarıyla gezmek isterse onu da kabul edebilirsin. Yani biraz zamana, biraz e, onun kendi hayatına adapte olmasına da izin verebilirsin diyorum. Eğer hayatınızdaki kişiyle şu an birlikte, e, aklınızdaki kişiyle şu an birlikte değilseniz, e, aklınızdaki kişi bu hafta sizi düşünebilir, haberiniz olsun. E, sizi sosyal medyadan stalklayabilir e, ya da karşınıza çıkabilir ya da ortak arkadaşlarınız vasıtasıyla sizden haber alabilir. E, bu da size bir bilgi olsun diyorum. Yani bu hafta aslında güzel bir başlangıç olacağını söyleyebilirim. Aralık ayı, işte yeni yıla gireceğiz. iki bin yirmi beş yılına giriyorum. Ee, o romantikliği, belki de o duygusallık, belki de karşı tarafa yavaş yavaş hani geliyor olabilir. O yüzden e, bu hafta paylaşımlarınıza dikkat edin derim ben. Hani neredesin, ne yapıyorsun, kimlesin, nasıl bir hayatın var, işte ne giydin, ne yaptın vesaire vesaire. Hani onları paylaşırken de güzel şekilde paylaşmaya özen göster. Hani onu işte kıskandırayım, yok işte e, başkası yanımdaymış gibi paylaşayım falan. Bence o şeylere hiç gerek yok. E, ve sözlere de dikkat edin. Hani paylaştığınız sözlere, şarkı sözü olabilir, işte o giderli <laughs> vesaire. E, o sözlere de çok fazla dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Örnek veriyorum. Tam o kişi size mesaj atacak, bir baktı ki o sizin attığınız story'de böyle atarlı giderli bir şey var, vazgeçebilir. Yani o yüzden attığınız, yediğiniz, içtiğiniz, ne yapıyorsanız hani paylaştığınız şeylere dikkat edin derim ben. Yani aslında bu süreç, bu bir hafta içerisinde e, karşı tarafın duygusal mı yoksa mantıksal mı hareket etmeliyim düşüncesine biraz sizin katkıda bulunmanız gerekiyor. Yani o da işte dediğim gibi yani paylaştığınız şeylere dikkat ederek olacaktır. Yani o bir tık sizi, yani size adım atmasını kolaylaştıracak. Yani hani bir kapıda şu an hani o adımı atsam mı atmasam mı diye düşünüyor. Siz onu arkasından böyle itebilirsiniz. Yani bu söz paylaşımlarınızla vesaire vesaire. Yani sosyal medyadaki paylaşımlarınıza, ortak arkadaşlarınızla konuşmalarınıza vesaire dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Yani bu aralar durgun dönemde olabilirsiniz. Yavaş yavaş bir hızlanma dönemi olacak sizin için. Ee, kafanız karışık olabilir. İşte ne istediğinizi bilmiyor olabilirsiniz ya da karşı taraf ne istediğini bilmiyor olabilir. Ama bu hafta her şeyin böyle e, yoluna girmeye başladığı hafta diyebilirim. Özellikle ateş grubu burçları, yani bunlar kim? E, Koç, Aslan, Yay burçları biraz dikkat etsin. Çünkü hiç beklemedikleri zamanda ansızın karşılarına çıkabilir. E, ya da işte ansızın mesaj atılabilir. Yani o yüzden e, Bu hafta biraz sınanma haftanız olabilir. Öyle bir içimden geldim. E, manifest yapın, olumlamalar yapın. Hani kim artık ne yapmak istiyorsanız, işte hani barışmak mı istiyorsunuz yoksa işte ilişkinizin daha da ilerlemesini mi istiyorsunuz? E, ona göre manifestler, olumlamalar yapabilirsiniz. E, olumlama, manifest vesaire e, paylaşmıştım YouTube'da ama onu kaldırmak durumunda kaldım. Şimdi tekrardan e, büyük ihtimalle yarın bu videoyu çekerim. Manifest nedir, işte olumlama nedir, nasıl yapmalısınız vesaire vesaire. Onları da güzel bir şekilde bütün burçlar özellikle hani yapabilirsiniz herkes. E, bu da böyle bir bilgi olsun. Yarın paylaşacağım. Başka ne söyleyebilirim? Aslında şu an yavaş yavaş hani e, hızlanma sürecine geçeceksiniz ama dediğim gibi yani dikkat etmenizde fayda var. E, iletişim kurmanız gerekiyor. İletişim problemi yaşıyorsunuz. Karşı tarafla konuşurken e, işte beni dinlemez nasılsa diyerek belki de konuları es geçiyor olabilirsiniz ya da yutuyorsunuz da olabilir. Ya da aman sonra söylerim deyip ertelediğiniz konular da olabilir. Yani bir şekilde bir konuşmanız gerekiyor. Ego çatışmaları yaşanabilir bu arada. İşte senden özür bekleyebilir, işte sen ondan özür dilemesini dile, <laughs> özür dilemesini bekleyebilirsin. Ama unutma, e, egoyla maalesef yol yürünmez. O yüzden sen egonu bir kenara bırak. Karşı taraf e, çok fazla egoluysa onunla da konuşabilirsin. Bak ben özür diliyorum, egomu kenara bırakıyorum. Hani sen de egonu kenara bırak, hani egonla hareket etme tarzında da konuşabilirsiniz. Yani o tamamen sizin hayatınızdaki o diyaloğunuza bağlı. Hani egoyla olmaz yani, onu demeye çalışıyorum. Yani egoyu bir kenara bırakıp sen özür dilemek istiyorsan sen özür dilemen gerekiyor. Karşı tarafın dilemesi gerekiyorsa o dilesin. İkiniz de hatalıysanız sen özür dile, karşı taraf da özür, özür dilesin ve o şekilde e, güzel şekilde iletişim kurmaya çalışın derim ben. Geceleri uykusuzluk, baş ağrıları yaşayabilirsiniz. Karşı tarafta yaşıyor olabilir, sen de yaşıyor olabilirsin. Geceleri rüyana giriyor olabilir. Ansızın hiç beklemediğim zamanda aa bu nereden çıktı ya, bu niye rüyama girdi vesaire durumlarınız olabilir. Yani o kişileri ya hayatınızdan tamamen çıkartamadığınız için beyninizin, aklınızın, duygularınızın bir kenarında olduğu için görüyor olabilirsiniz ya da işte sürekli düşünmekten kaynaklı olabilir. Yani o yüzden bu dengeyi kurmakta fayda var. Eğer rüyalarınızda hani aa ne alaka dediğiniz kişileri görüyorsanız beyninizin bir kenarında, o yüzden de o beyninizdeki o kişiyi hayatınızdan gerçekten çıkartmanız gerekiyor olabilir. Ee, şu bilgiyi de vermek istiyorum. Eğer sürekli o e, kişiyi düşünüyorsanız, hani ne alaka dediğiniz kişileri hayatınızdan çıkartmak için de olumlama manifest yapabilirsiniz. Yani şöyle işte ben örnek veriyorum, işte hani A kişisi, ben şimdi isim vermeyeyim. Ee, evren şu an ayakta. <laughs> Hani A kişisiyle işte bütün bağımı koparttım. O kişi hayatımda istemiyorum, hayatımdan çıkarttım komple tarzında böyle olumlar, manifestler yapabilirsiniz. Ama işte çıkartacağım, yapacağım vesaire değil, ecek acak değil. Olmuş gibi şimdiki zamanı kullanarak işte hayatımdan çıkıyor, mutluyum, huzurluyum, ee, hani artık yeniye kendimi açtım, yeniye kapımı açıyorum tarzında olumlamalar, manifestler yapabilirsiniz dediğim gibi. Detay şekilde zaten paylaşacağım. Yani böyle. Yani bu bir hafta içerisinde güzel gelişmeler yaşanabilir ama ego vesaire durumu girerse araya, işte kendini ifade edememe vesaire durumları olursa biraz sıkıntı yaşanabilir. Yani o yüzden sen ne yapacaksın? Bu hafta biraz akışa bırakacaksın kendini. Olursa olur, olmazsa olmaz kafasına geçeceksin. Ee, hayatındaki kişiyle çatışmalar yaşamamaya özen göster, iletişim kurmaya çalış. E, flört ettiğin kişi varsa onunla da iletişim kurmaya çalış. İşte hani ne sever ne sevmez, örnek veriyorum belki mesajlaşmayı sevmiyordur, sadece konuşmayı seviyordur ya da işte gün içinde çok fazla e, soru sorulmasını sevmiyor olabilir, işte neredesin, ne yapıyorsun vesaire. Yani o yüzden birbirinizi tanımaya, iletişim kurmaya özen gösterin diyorum. Ve kendine iyi bak şekerim. Görüşürüz.